Bunlarda kapı var yoksa yok?
Kapı var da sökmüşler.
Evet arkadaşlar, bugün burası bizim cemiyetimizin yerlerinden birisi. Bitlis merkezde bulunan Bitlis Gazeteciler Cemiyeti'nin Bitlis merkezde bulunan bürosu burası. Eski valilik binasının en üst katında dönemin valisi tarafından bize tahsis edilmiş bir yerdi burası. Burada malzemelerimiz, konferans salonumuz, eğitim salonumuz vardı. Hırsızlık yapıldığına dair bir ihbar geldi 2 gün önce. Geldik, kontrol ettik burayı. Biz normal bir hırsızlık zannediyoruz. Normal bir adi hırsızlık zannediyorduk bunu. Ancak ne yazık ki cemiyeti komple çalmışlar. Bunun içeriği bakın, yani içeride neredeyse hiçbir şey, yani hiçbir şey kalmamış neredeyse değil. Önce kapısı sökülmüş, kapısını sökmüşler. Ardından içeride bulunan yerleri, burada makam odamız vardı. Burada işte konferans salonunun bir kısmı vardı, sekreterlik yerleri vardı. İşte içeride büro malzemelerimiz ve ekipmanlarımız vardı. Ne yazık ki yani arşivlerimiz de bu şekilde talan edilmiş. Örneğin şöyle bakın, tutanaklarımızdan birkaç tanesi, işte bizim cemiyet adına aldığımız tutanaklar, işte bize gelen plaketler gibi birkaç şey kalmış burada. Basın kartımız da büyüye bize ait basın kartı da yerleştirilmiş. Birkaç parça dışında, yani birkaç evrak dışında burada hiçbir şey bırakılmamış. Burada bizim makam odamız, konferans salonumuz, eğitim salonumuz ve büro malzemelerimiz vardı. Hepsi götürülmüş ne yazık ki. Kimin götürdüğünü bilmiyoruz. Şu an polis ekipleri inceleme yapıyor. Olay yeri inceleme ekibini bekliyoruz. Parmak izi alınacak. Yani meslek hayatımda ben çok hırsızlık haberi yaptım. Hem adi hırsızlık haberleri yaptım, hem nitelikli hırsızlık haberleri yaptım, hem yolsuzluk haberleri yaptım. Ama ilginç bir şekilde bu sefer kendimiz konu olduk hırsızlık haberine ve çok nitelikli bir hırsızlık aslında. Bu böyle basit bir hırsızlık da değil. Çünkü burada 5-6 işçi marifetiyle sökülüp taşınabilecek büro malzemeleri var. Bunlar götürülmüş burada. Nasıl götürülmüş bilmiyoruz. Kim götürmüş bunu da bilmiyoruz. Evet, kendi imkanlarımızla 1-2 gün içerisinde yaptığımız araştırmalar sonucunda ulaştığımız iki firma işçileri ve bir Farklı isim var. Bunları netleştirdikten sonra kamuoyuyla net bir şekilde paylaşacağız ama bizce çok vahim bir durum. Hele ki şüphelendiğimiz ve ismi geçen firmalar ve isimlerin işin içerisinde olması apayrı bir skandal zaten. Polis ekiplerinin incelemesinin ardından karakola geçip şikayetimizi, ifadelerimizi vereceğiz. Akabinde soruşturma başlayacak konuyla ilgili. Peyderpey kamuoyunu bilgilendiririz. Bak şurası ne? Çok benziyor şeydir. Sıradan adi bir hırsızlık yok. Kapı sökülmüş örneğin. İçeriye girilmiş ve burada bir iki kişinin çalabileceği malzemeler yok. Yani en azından işçi marifetiyle sökülüp taşınması gereken büyük masalar vardı burada. Büyük, büyük koltuk takımları vardı. Yani bir kişi iki kişiyle yapılabilecek bir hırsızlık da değil bu. Bu iki tarafı da burada, iki tarafı da burada. Metal kapı kırılamamış, demir kapıyı kıramamışlar ama burada işte görüyorsunuz şeyde bu bilgisayarlarımızın yer aldığı malzemeler. Burada işte bilgisayarı kullanma kılavuzu var ama kendisi yok. İşte burada semaverlerimiz vardı, malzemelerimiz vardı. Hiçbirisi yok şu anda. Bak.